Gamestar'ın yeni bir bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Ben Mesut. Bugün sizlerle beraber e, normal survival hiçbir mod olmadan oynayacağız. İlk önce hayatta kalma, dünyamızın ismi Game Star. Daha fazla şunu açalım. Sonra chest'imizi açalım. Hmm. Game olsun bu da. Tamam diyelim. Buradan buna tıklayalım. Ee, yüklensin. Daha kanalımızın e, ilk oyun videosu olacak galiba bu. Evet. İlk kanal kanalımızın ilk oyun videosu. Hayırlı uğurlu olsun. Minecraft daha değişik oyunlar da gelecek. Ee, e, biraz oyunlara alışıyorum şu an. G T A'dan falan hep gelecek arkadaşlar. Biliyorsunuz bizim ben beş oyuncudaydım. Onlar e, şöyle bir şey oldu. O kanalı devrettik. Eray kullanıyor. Ömer Ömer, ben İbo kanaldan ayrıldı. İlker de kanaldan ayrıldığından dolayı herkes kendine yeni kanal açtı. Ben benim kanalımda bu abone olursanız seviniriz. Her videoya her videoya ne kadar çok like gelirse o video o kadar çok gelecek. Minecraft zaten her gün gelecek, o kesin de. Minecraft her gün gelecek. Ama tek bu değil. Hardcore, hardcore demişim, şey, Hunger Games, Survival Games falan gelecek. Şu oyunun sesini kısım çok açık. Tamam. Ev yapmasını da keselim. Oyun sesini oynamıyorum. Diğer bölümde belki texture pack kurarım, kurarım. Belki o da onu da siz isterseniz yaparım. İstemezseniz durmam. Yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Ee, evet. Biraz başka girelim. Başka girelim. Çocuğun var, çocuğun sesi geliyor. Evet, var. bir yedi ikide giriyorum şu an. Bir niye bir yedi ikide giriyorum derseniz en ilk yani kaç günden beri bir yedi ikiye alıştım. Daha bir şeyleri bilmediğimden dolayı bir yedi ikide giriyorum ama bir sekizde bir sekizde de gelecek normal survival ama ona alacağım. Her gün başka birini alacağım. Yo oha. İlk günden skeleton. Benim Fakir var. Kimse gelmez. Orayı falan basmazlar. Bakalım kaç tane var? kırk bir tane, yetmeyeceğinden dolayı. Odun başarısı da gerek yok. Vay anasını. Şöyle ben şuradan şurada iki tane zaten. Gördüğünüz üzere arkadaşlar hiçbir mod yok. Zaten olmayacak. Normal survival survival dolayı modlu da gelecek ama en kısa zamanda. Şu an mod paketi güncel mod paketi yapmaya çalışıyoruz. Mod paketini yaptıktan sonra modlu survival da gelecek. Hiç kritiğe girmeyecek ama ben şunu yazmam lazım. Ee, game rule keep inventory true yazarım, yazayım. Öldüğümde hiç item gitmesin. Olur. Ee, ilk gün bir ev yapacağız. Yapacağız. Nerede ev yapacak? Yapacağız. Bu biyomun adı neydi ya? Bataklık ha. Bataklık biyomu. Bataklık biyomunu da ilk defa buldum. Minecraft'ı daha dün yükledim. Bugün videosunu ba- çekmeye başladım. En sevdiğim ağaç şu ya. Onun için de mod lazım ama. Üzeri ağaç Hepsi dökülüyor. Arkadaşlar mobil üzerinden de gelecek videolarımız. Hiç sıkıntı olmayacak yani videolarda. Günde eğer Minecraft atamazsam bile günde bir video gelecek, o kesin. Bazen canlı yayınlarımızı yapacağız sizlerle beraber. Hoş oldu, şunları da ben yapayım. Koyamadım bir ya. Alayım şunları şöyle. Ee, bu arkadaşlar rehber değil. Minecraft rehberi değil. Arayayım. Ev yapacak yer yok ya. Yapayım şöyle. Aslında burası iyiymiş, tamam. Tam burayı şöyle ben düzeltirim. Şu ağaçlar kalır. Ben şöyle bir ev yapayım. İlk önce buraya bir crafting table'ımızı yapalım. Her türlü odun da var bende şu Tamam. Jungle hariç. Şunu şöyle koyalım. Şuradan bir tane kazma yapıp bir şeyler satalım. Evet, şöyle şöyle biraz. Evet. Bir fail, bir failimizi yaptık. Şimdi. Evet. Bu arada benim yapacağım mağarayı var mı bilmiyorum. Yok. Skype'dan mesaj atın. Neyse ben bir yukarı çıkayım. Nerede şu? Şu taşları koyalım. Aa, Minecraft'ta. Aa, Minecraft'ta böyle harika şey kastık ya. Crafting nerede? Ha, ben crafting nerede ben şaşırdım. Bu arada ben arkadaşlar video çektim tam yirmi dakika. Maalesef ne yapmışım video her şeyi yapmışım. Arkadaşlar ben size belki de video çektim. Ama günlük YouTube'da canlı yayın yapacağım. Bazen Twitch'te de olur. Sohbet etmiş oluyor. Özellikle olacak. Yani YouTube'dakiler gelmeseydi falan gelecek diye. İki kere şu ana kadar yayın yaptım. İkisine de geldiniz. Ee, böyle devam ederseniz her videoma gelirsiniz arkadaşlar. Zaten ben bir canlı yayınımda çekiliş duyurusu yapacağım. Çekiliş yapacağım. Biraz gelişelim. Şu an beş abone olmam lazım. Hiçbir şey göremiyorsunuz. O yüzden ben bir meşale yapayım. Meşaleyi eksik etmeyeceğim.
Hı. Meşalemizi koyalım. Ben aslında görüyorum videolar nasıl gözüküyor, ben onu anlamıyorum da. Bir şey olmaz. Brightness kaçta? Ayarlar. Video ayarları full parlak, tamam. Rahat görmemiz lazım şu an. Evet, şunları koyalım. Tahta kazmayı niye kullanmıyorum derseniz ocakta yakacağım. Bildiğiniz ocakta yakacağım. Ocakta yapacağım o yüzden. Yeter bu kadar hatta. Şuraya yap. Şurayı komple kapat. Bir tane şuradan. Bir tane artmış onun için. Şunları alalım. on iki tane şunu da şuraya koyayım. Bir tane kürek yapayım. Bir tane kılıç yapayım. Bir tane balta yapayım. Şunları yerleştireyim. Yerleştireyim. Şunları alayım. Şunları yap. Yapalım. Tamam. Şimdi zaten küçük bir ev yapacağım. Ondan sonra evimi büyütürüm. Biraz daha getir iki blok. İyi mi bu? Evet, biraz daha koysam tamam. Hı. İlk bölümden zaten koymuyorum. Arkadaşlar bu seri neredeyse hiç bitmeyecek. End, herkes End'de bitiriyor ama ben bitirmeyeceğim. End'e gideceğim. End'den geleceğim. Ondan sonra e, şehir yapımına geçeceğim bunu normal survival'da. Yani bitmeyecek gibi bir şey olacak bu. Normal survival'da geçeceğim. Ama o zaman da kendime yanıma konuk alacağım zaten. Sizlerden alacağım onu da. Her gün birini. Bir kat daha çıkalım. Hı. Tamam. İlk gün herkesin yaptığı üzere evimizi yapalım. Küçük bir ev oldu. Komple kapat ya. Hiç uğraşma.
Hatta eve de bir iki tane meşale koyalım şuralarına. Hı. Aydınlık olsun ev. Yeter inşallah. Yeter aynen. Burayı şöyle kapatalım. Şunu kırayım. Bir dakika. Direkt döşeyelim. Gördüğünüz gibi böyle bir katımız var. Tam buraya böyle olsun. Buraya yani. Böyle yapalım. Bir dakika, ayarlar normalde olsun. Aynen normalde oynayacak. Normalde olsun. Demir tahtadan döşeyelim direkt. Stick daha var bir tane yeter. İnşallah yeter eminim. Ve yeter diyeceğim de. Yeter yeter. on saniye kalmış. Yetecek mi? Evet. İstek bulamıyorum. Bir tane daha. Bir dakika, tam oradan bir blok geldiyse şuradan ortasına değişik bir şekil vereceğim. Tam burası tam ortası mı? Şunu da kırarsam tam ortası galiba. Tam burası tam ortası evin. bir, iki, üç, şuraya. Evin tam ortası şura. Buraya bu tahtadan ver. İlk katı böyle olacak. Ortasına da şundan olsun. Gördüğünüz üzere güzel bir evimiz var. Şimdi yatalım. Nasıl bu bölüm? Evet. Hatırladığım üzere böyleydi. Evet, yatağımızda yatağımızda yapalım. Burada yatalım. Ve videoyu bitirelim. Bir tane kapı yapayım. Dışarı çıkayım. Dışarıda bitireyim. Bir tane bir kapı var. Nereden olsun? Şuradan olsun.
Tamam. Şöyle bir, iki, iki tane kırmızı yapalım. Keşke buradan yapmasaymışım. Olmazsa bir kat da biraz, bir iki kat şöyle geçeyim. Ben ne yapıyorum? Gördüm bir yere arkadaş. Üç tane creeper gördüm. Çarem kötü olduğundan dolayı bir yere iki üç tane koyabiliyorum. Heh, buradan böyleyse şuraya bir tane yok, şurayı komple kıracağım. Toprağı ben şu toprakla. Hı. Böyle değişik oluyor çünkü. Vermiş olan. Dama çıkma. Bakalım şurayı nereye? Hı, şöyle olacak. Aynen. Güzel. Güzel. Çatıyı komple bitirelim mi? Şurayı ne alacağız? Şimdi şuraya bir çatı tasarım. Herkes bilir aslında. Direkt aklıma buldum. Ama zıplayamadım. Tip yok zıplayamadım. Vay anasını. Yanlış yani. Nerede başka bir şey şurada var. Şunları alayım. Düşünelim de aşağı. Şuradan. Evet, Minecraft yapımcıları şunu açıklasın. Şuradaki bile açıklasın. O nasıl bir şey ya? Üstüne niye koyduysam.
Şuradan şöyle. Evet. Zıplamak için var ya. Şuradan da şöyle. Şunları da kıralım. Şunları evimiz şekil oldu. Şuraları ışık yapalım. Lan düştük. Hı. Böyle aydınlık verelim. Creeper var. Alalım direkt. İlk Creeper da patlamış oldu. Gelin şuraları aydınlatalım. Şöyle girelim. İçeriden de şöyle. Evet arkadaşlar, diğer bölümümüzde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Like atmayı, abone olmayı, yorum atmayı unutmayın.